Yollara bak, yollara. Anasını satayım ya. Şu yollara bak. Offroad yapıyoruz anasını satayım. Bak adamlar ana yolu yapmıyor. Buradan direkt yollara bağlanan yolu yapmıyor yani daha. Ben bir şey demiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyorum çünkü neden biliyor musunuz? Şu an bile video çektiğimden bile emin değilim. Çünkü kameramın mikrofonu yırtıldı, cart etti. Etti böyle. <laughs> Sonra gittim diğer kameram diğer mikrofonum vardı. Onunla da video çektim. O da çöp oldu o video. Uzun zamandır da video çekmiyordum. Yani geziyoruz, dolaşıyoruz tabii. Hatta çok gezdik, dolaştık. Yok yani olmadı. Havzaya gittik, viraj yaptık falan filan. O videoları çekemedim. Yalan oldu. İnşallah bu videoda yalan olmaz. Bu üçüncü videom. Yani en sonunda şu kamerayı tutup fırlatıp kıracağım yani. Vallahi Emo ile birlikte çıktık, bakalım ne yapacağız. Yolda da planımız değişebilir ama biz böyle Kızılhan'dan, Alaçam'dan beri yukarı kaptırıp oradan Durağan, işte Sinop Durağan, oradan da Vezirköprü, oradan da akşama doğru döneriz diye düşünüyorum. Ama bakacağız. Planla anlık değişik yani şurasından dönüp birden plan değişikliği yapabiliriz yani. Hadi bakalım.
Ama oraya çeksene onu, niye oraya
Yok ya, ortalayınca pompa yetişmiyor.
Nasıl yetişmiyor?
Ortaya koyunca pompa yetişmiyor. Hangisi?
Oraya nasıl yetişecek pompa?
<laughs> Yetişir oğlum. Oğlum iki gündür değil 3 gündür motor kullanmıyorum. Acaba yani motoru sürerken böyle bir şey oldum. Lan dedim, rüzgar yemek nasıl bir his? Hemen unutuyorum ya. Ya motorumu garaja çektim. İş gereği 2-3 gündür araba kullanıyorum. Ama nasıl biliyor musun? İşte bir boşluğum var. Hemen arabayla gidiyorum. Motorumun yanına böyle <laughs> motorumun yanına geliyorum. Böyle bakıyorum. Böyle bakıyorum. Böyle elciklerle falan oynadım. Of dedim, ne kadar güzel ya. Kırmızı kırmızı bebeğim benim dedim. Böyle baktım, sonra gittim. İşe tekrar geri gitmiştim. 2 gün boyunca böyle yaptım. Abi motoru seviyorum ya. Ben araba sevmiyorum ya. Motorum motorum canım motorum.
Kapalı kapalı.
<laughs> Kapalı mı lan? <laughs> Yavşak. Şey yaptım ona, hani konuşuyormuş gibi yaptım ama konuşmuyorum aslında. Intercom'u kapatıyor. Bak motorcuları durdurmuşlar yani. <laughs> Bizi nasıl durdurmadılar lan? Neyse, Alaçam'a girdik. Şimdi buradan yukarı Kızılhan'a doğru gideceğiz ama işte Kızılhan'a ben hayatımda hiç gitmedim. Yüksek kesim herhalde. Dağlardan gideceğimiz için büyük ihtimalle üşüyebiliriz. Yani büyük ihtimalle üşüyeceğiz. Artık yapacak bir şey yok. <laughs> Geri dönüş yok bu iş. Buraya da bir motor almaya gelmiştik. En son o zaman geldim yani. O da bir sene önce falandı tabii. Buralarda o yüzden bir gezmiştik ufak ufak. Yani Alaçam'a aslında çok gelmiştim var da çok eskilerden. Hatırlamıyorum bile yani.
Yokuşlar yavaş yavaş başlıyor. Alacağım aşağıda kaldı. Hiç gitmedim demiştim ya. Bir kere gitmiştim hatırlıyorum. Sonradan aklıma geldi. Ama arabayla gittim ve bundan kaç sene önce diyeyim, bir 12-13 sene önce falan da herhalde ya. O kadar da olmamıştır. Sallama Yusuf. 8 sene var. Rahat 8 sene var. 8-9. Aynen. Onunla da arabayla gittim yani. Pek hatırlamıyorum. Valla buradan Durağan tabelasını gördük. Kızlan Durağan. Durağan'a kadar gideceğiz. Durağan'dan Vezirköprü falan filan. Çıktıkça hava soğumaya başladı. Şerefsiz, şerefsiz. Hareket çekiyor bir de. Oo, deniz güzel duruyor buradan. Neyse önüme bakayım. Çünkü virajlar falan var. Biraz da uçurum kenarları falan. Şöyle kenara doğru geçeyim bakayım. Yollar güzel ama. Tam viraj yapmalık anasını satayım. Kimse de yok la yollarda. Fazla gelen giden yok herhalde. Buranın yolları böyle olacağını tahmin ettim zaten. Çünkü buradan gidip gelen arkadaşlarım var. Buralılar mı <laughs> tam emin değilim ama yolları azıcık biliyorum o yüzden. Hoşuma gitti la. Yuppi. Ama virajlara fazla da bilmiyorum. Fazla da viraj yapa yapa gitmek istemiyorum. Of of. <laughs> Hava soğumaya başlıyor. Kim dedi oğlum Ekim ayında buraya gelelim? <laughs> Ekim ayı da normal bir Ekim ayı değil ya. Çok soğuk var ya. Havalar ısınmadı. Kaç gündür yağmur yağıyor. Hatta sabah bile yağmur yağıyordu. Sonradan hava açtı. Çayımı demliğimi almadım ya. İyice alışmıştım ben de. Oo, manzaraya bak. Bafra gözüküyor. Bafra ise eğer. Oğlum. Hava niye bozdu lan? <laughs> Yağmasın lan. Bence yağmura tutulmayız da. Sis böyle yoğun bir sise tutulabiliriz gibi düşünebiliyorum. Düşünebiliyorum ne ya? Düşünüyorum. <laughs> Korkudan ne diyeceğimizi <laughs> şaşırdım. Biraz duralım bakalım. Hiç durmadan gidiyoruz anasını satayım. Garipler Çeşmesi. <laughs> Sadece garipler mi şey yapıyor? <laughs> O kadar soğuk ki ekran bak buz tuttu. Üşüdün mü?
Biraz.
Nasılmış? Yükseklere çıkıyoruz değil mi?
Ne bileyim oğlum ya. Aklıma hiç gelmedi ha.
Benim de aklıma gelmedi. Normalde her zaman aklıma gelirdi. Ama ben şeyim ya. Bir dizliğimi almadım diye şeyim. Yoksa.
Kollarım biraz işte, başka bir şey yok.
Köye bak köye. Ağaçlar falan çok güzel ya. Çam ağaçlarına benziyor ama evler de bayağı şey böyle yazlık tarzı falan. Aa, Kızlan tabelası. Evet. Kızlan'a girdik arkadaşlar. <laughs> Traktör ne yapıyor lan?
Cozlak. Of of. Yani bu aylarda da motosiklette çıkılacak en son yerlerden bir tanesi yaylalar olabilir herhalde. Ve biz de yaylaya geldik. Ve yolumuz da uzun. Bayağı bir yolumuz var. Ağaçlara bak. Yeşillik falan efsane ya. Ben buralara bu kadar güzel olduğunu tahmin etmemiştim. 1440 rakım. Bu arada Emo'nun motoruna geçtim. Bunda tur camı yok ya. Çok rüzgar alıyor lan. Dondum anasını satayım. Buralar niye çit örmüşler acaba ya? Aşağı doğru dönmemiz lazım ya. Hava iyice soğudu. Yol yapmışlar ama araba geçmiyor. Bir de ağaçlar da yok ya. Buraya bayağı iyi esiyor yani. 50 kilometre yolumuz var durağına. Ama buralar sıcakken de çekilmez ha. Gerçi yüksek kesim olduğu için o kadar da sıcak olmaz. Şimdi güneş doğrudan vurduğu zaman insanı yakıyor ya. Keşke şu an yaksa. <laughs> Ama buraya bir ay sonra falan gelinmez yani. Bir ay da sürmez. Buralar buz tutar, kar tutar. Zaten ilk kar yakın çevrelerde buralara yağıyor. Ama şu az aşağıda piknik yapanlar falan vardı. Manzaralı yerine çekiyor adamlar. Emrullah motoru da gürültülü çalışıyor. Bak interkomdan müzik dinliyorum. Bir yandan motorun sesini çok rahat duyabiliyorum. Jandarma var la buralarda. 57 plaka. Bu arada Sinop il sınırlarına girdik. Hemen Sinop il sınırı yazıyordu. Durağan'da Sinop'un bir ilçesi yani bilmeyenler için. Emo ile yine birlikte Vezirköprü'den beri oraya geçmiştik. Bundan kaç sene önce? 3-4 sene önce falan. Ama o zaman bir sıcak vardı. 41 derece sıcaklık vardı o gün. Şimdi de buz gibi hava var. Eksi 41 mi? <laughs> Biraz aşağı indik. Hava biraz baya baya şey yaptı yani, yumuşadı. Abi yukarıda baya baya donduk ya. Biraz daha aşağı doğru inersek hava biraz daha ısınır diye düşünüyorum. Şu an saat 2, saat 4-5'e kadar. Ondan sonra zaten akşam olacak ama bilmiyorum. Gidiyoruz işte. Bakalım. Oh be. Ellerim çözüldü sanki. <laughs> Bayağı üşümüşüz ya. Hoşuma gitti ya. Ben buraya bir daha gelirim ama kesinlikle yazın yani. Hatta yazın geleceğim. Buralar serin olur. Piknik yapmak için güzel. Şey güzel yapmışlar ya. Her yol kenarlarında falan böyle şeyler, kamelyalar falan var, oturma yerleri. Çok güzel düşünmüşler yani. Adam bakıyorsun dağın başına oturma yeri bir de çok güzel biliyor musun? Yani evin önünde, adamların evin önünde bulunmayan kamelyayı yol kenarından millet geçerken otursun diye yapmışlar. Helal olsun. Kim yapmışsa Allah razı olsun diyeyim. Bu arada şey, Emrullah motoru demin dedim ya, bu Emrullah motoru, bu da Dominar 250. Bunu aldık. Hani bak şu an 1513 kilometrede, bayağı da kilometre yapmış. Söylemek nasip olmadı. Hani Emrah'ta NK 250 vardı. Onu şey yaptık. Yani dönüştürdük buna. <laughs> <laughs> Mutasyona uğradı. Dominar 150 oldu. <laughs> O da siyah renkti. Bu da siyah renk. Yani şu an videoda nasıl duruyor bilmiyorum ama siyah da başka duruyor ya. Şu an var ya ellerim kollarım böyle açıldı, böyle sıcak yedik ya, kendime geldim ya. Böyle demin yukarılarda video çekesim gelmedi. Ama yukarılar çok güzel. Yani böyle sıcak havada geldiğim zaman tekrar oraya bir video çekeriz diye düşünüyorum. Böyle rotaları çiziyorum. Normalde bunun rotası da vardı bende. Öyle çıktı zaten. Ama hesaba katmadığım bir şey, Kızlan tarafı yüksekte tepede kaldığı için bunun aslında yazın yapılması lazımdı. Yazın yapsaydık çok güzel bir tur olabilirdi. Yazda ama olurdu ya, çok güzel olurdu bence. Hatta orada bir dururduk, böyle fotoğraf falan çekildik. Var ya, fotoğraf çekime bir şey yap yani, direkt biz gidelim dedik yani. Hatta geri dönmeyi bile düşündüm. Çok hava soğudu çünkü ben kendimi düşünmüyorum, Emrullah'ı düşünüyorum. O biraz zargana olduğu için ben her türlü giderim abi. Köpek gibi canım var anasını satayım. Her türlü giderim. Turu ya yaza saklayacaksın, yani sıcak aylara saklayacaksın. Ya da abi çok iyi giyineceksin. Biz hem iyi giyinmedik hem de turu biraz kışa doğru bıraktık. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Böyle yaptığınız zaman da bu anılar unutulmuyor. Çünkü hani böyle bir yolu gidersin hiçbir şey hatırlamazsın. Ama şimdi ben bu yolu gidiyorum ya, benim başıma çok geldiği için hani size anlatıyorum. Kışın mesela yol yapıyorsun ya, böyle soğuk yiyorsun, buz yiyorsun, işte ne bileyim böyle yağmur yiyorsun. Mesela biz geçen de Ordu'ya gittik Yılmaz abiyle ikimiz. Onun videosu da yok arkadaşlar. O gün video çekmedim. Ordu'ya gittik, kamp kurduk. 200 kilometre boyunca aralıksız yağmur yedik. Ve ekipmanımızda yağmurluk olarak hiçbir şey yoktu. Yağmur yedik. He, bundan 10 sene geçtikten sonra ben bunu unutmayacağım mesela. Çok kalıcı bir anı olarak kalıyor. Çünkü yolda yaşadığınız anılar her zaman böyle, aa bak diyor burada yağmura tutulmuştuk veya böyle yapmıştık, böyle olmuştu falan filan. Mesela yaptığımız kazaları ben unutmuyorum. Anlatmayayım şimdi de. Uzun <laughs> uzun olur, çok uzun olur. Yani bazı böyle yaşadığınız olaylar ileride hiç unutulmuyor. Güzel bir şey mi, kötü bir şey mi onu tartışalım. Hadi siz yorumlayın bakalım. Bence güzel bir şey ama çok kötü bir şey olmadığı sürece, yani kaza, bela, böyle ölüm kazalarından bahsediyorum. Ağır bir yaralanma kazalarından bahsediyorum. Onlar olmadığı sürece bence yolda yaşadığımız sıkıntılarda, hani ufak sıkıntılardan bahsediyorum. Güzeldir. Güzel. Bence güzel. Sizce nasıl? Isındın mı lan?
Isındım ya. Buraya aşağı indik, ne kadar ısındım ya.
Hı, bayağı sıcak. Ben tahmin ettim zaten havanın sıcak olacağını. Oldun.
Oğlum 1400 rakıma çıktık lan.
Ya 1440. Ne bir an zirve kaçtı lan?
1440 rakım.
1224.
1200.
Tabii 1224 aklımda. Oradan zirveden yüksekmiş lan orası.
Ne?
Zirveden yüksekmiş.
Zirveden yüksek yerdeydik.
Oğlum ama tahmin ettim ben. Dedim oğlum geri mi dönsek? O kadar soğuk vardı ki. Burayı hatırladın mı?
Hatırladım ya, şurada oturduk.
Şurada.
Hatta burada eskiden Sende NS200 vardı, bende Lifan KP 150 vardı.
Aynen.
Buraya gelmiş.
Fotoğrafını bulursam eklerim. Burada fotoğraf çektik diye hatırlıyorum. Şurada oturmuştuk. O zaman 41 derece sıcaklık vardı. Vezirköprü'den tam tersine böyle geliyorduk. O zaman bir tane Pulsar'ım vardı. <laughs> Emrullah'ın da bir tane Lifan KP 150'lik bir motoru çok güzeldi. Falan filan. Neyse oturalım biraz da yola devam ederiz. Ben dedim plan değişikliği yaparız diye. Şimdi buradan Dikmen'e doğru gidiyoruz. Arkadaşın yanına uğrayalım dedik. Vezirköprü planı iptal. Buradan ileride Boyabat. Bu Dikmen'e buradan gitmedim. Hatta ben Dikmen'e hiç gitmedim. Boyabat'a gittim de. Gitmiştik yani daha önceden. Oo, devlet hastanesi. Ne güzel lan. Yeri de güzel konumu. Buranın da yolu güzeldir diye tahmin ediyorum. Böyle güzel duruyor. Ya benim motorum rahat geldi bana ya. Hem onun hem tur camı yok hem de ne bileyim elcikleri yok ya böyle. Benim motor bayağı kalıplı duruyor. Şöyle baktığın zaman. Bilmiyorum ya da benim motorum olduğu için. <laughs> Buranın da manzarası güzel. Ulan yine yukarılara doğru çıkmaya başladık. Şu karşı dağları falan dolaştık herhalde ya. Tam olarak kestiremiyorum ama. Ama burada hava iyi. Güzel. Soğuk yok şu anlık. Ne güzel lan. Ne oldu?
Niye durdun?
Ha orayı göreceğim ya. Çok hoşuma gitti. İnşallah kamerada gözüküyordur ya. İki dağın yani dağların altından beri böyle nehir akıyor. Güzel duruyor. Biz nerelerden geldik la acaba? Şeyi görebiliyor musun? Durağını. Şurası ha şurası. Ha şuralar aynen. Şuradan beri şöyle şu dağlardan geldik tabii. Hemen hemen o seviyeye çıktık la yine.
Neredeyse hemen hemen o seviyelere geldik.
Kaç kilometre yapmışız? 125 mi?
125.3.
İyi lan fazla değil ama dağları dolaştık. <laughs> Motorun 1500 oldu oğlum. 2000'de Redline'ın kalkacak.
Bak.
Yokuş çıkıyorum, Redline ışığı yanıyor.
Evet, benim de öyle.
Seninkini diyorum zaten.
1550 he. 1550 kilometre oldu.
Evet burada bir nazarlığımız oldu arkadaşlar.
Evet maalesef ki. Ama tuning'de düzelttim.
<laughs> Tunik yaptık böyle bandı yapıştırdık, siyah bandı. Tunik. Ana. Onun haricinde bir sıkıntı yok.
Götü bir yere sürmem lazım.
<laughs> İleride petrol bulduk bulduk bulmadık. Bir tane çam ağacını bu diyoruz. <laughs> Sokarak. <laughs> Oğlum bu ayda motor yıkanmaz. Bir yağmur bir çamur. Neyse gidelim hadi. Şu ormana bak. Kapkaranlık lan içerisi. Çok sık orman ya. Çok güzel ama ağaçlar ya böyle orman. Buranın ormanı biraz farklı bizim oralara göre. Giresun'da da böyle bir ağaçları görmüştük. İsmi neydi ya? Ladin miydi? Bunlar da mı ladin acaba? Oranın da böyle bitki örtüsü mü diyeyim artık ne? Çok güzeldi. Çok hoşuma gitmişti.
Güzeller. Yüksek kesimlerde oluyor galiba bu ağaçlar. Çünkü biz Giresun'da da kaldığımız yer inanılmaz sıcak olmasına rağmen biz yukarıda montla donmuştuk. Şimdi ben bu videoyu editlerken böyle sıcak sıcak, oh böyle sımsıcak yerde oluyorum genelde. Rahat rahat çayımı kahvemi alıp öyle editliyorum. Şu an editlerken bu videoyu izliyorum. Lan neresi soğuk falan filan yapıyorum. Halbuki şu an üşüyorum, o zaman sıcak sıcak ortamda video editlemiş oluyorum <laughs> zaten. Oğlum bura çok mu küçük, bana mı öyle geliyor? Korktum lan. Efendim?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi tanımadım ya.
Kaskı çıkar da tanıyayım.
Tanımadın mı?
Yok.
Ya görmedim mi daha doğrusu? Şey Ahmet geliyor. Ahmet var ya, Ahmet Bozlar.
Ahmet miydi o?
Ha, Ahmet de.
Ben
Ben size yetiştim. O daha motor geldi. O da basmadı. Yukarıda geliyor. Oturalım yanında abi.
ya gördüm onu da Ahmet olduğunu anlamadım.
He, o da biz de öyle gezelim. Yukarıda gidelim de. Arkadaş gitti herhalde senin.
Ehe gitti.
Gelir şimdi ama.
Şey var mı ileride, petrol var mı?
Var var. Şey yok burada var abi. Petrol yok burada var. Aşağıda yok abi, benzin yok ben.
Yok, benzin için değil.
Pompacıyım aşağıda ben.
İleride petrol yok da.
Yok abi yok. Çağır sen arkadaş çağır istersen.
Dur bir arayayım şunu ya. Alo, nereye gitti? İleriden dön gelsene, burada petrol var. Bir lavaboya uğrarsın. Hem de Ahmet de geliyor. Tamam az gel bir lavabo uğrayalım, çocukları görelim mi? Tamam hadi. Demin bir SR450'yi gördük, bizim arkadaşmış meğersem, öyle şey yapamadım. Bunun da arkadaşı R25 ama ben bu arkadaşı tanımıyorum ya. Belki takip ediyordur, oradan tanıyordur beni, bilmiyorum. Neyse bir o sohbet edelim şurada ayaküstü, ondan sonra yola devam ederiz. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Allah'tan rodajla motor. <laughs> Ulan ne güzel yollardan gidiyorduk, yine vurduk dağ bayrağı. <laughs> Tangur tungur tangur tungur. Oğlum yollar çok ıssız. Acaba buralarda ayı domuz falan var mı ya? Bu ne oğlum, nereye geldik anasını satayım. Uçurum kenarları var, bazı yerler böyle bayağı yüksek. Eşek. <laughs> Oğlum bu çok fena bakıyor lan. Lan. <laughs> Dayı niye eşeğe binmedi acaba? Onu düşünüyorum şimdi. Ben olsam binerdim eşeğe, böyle tın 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 giderdim. <laughs> Oh, ormana girmediğimiz de kalmıştı. Ormana da girdik anasını satayım.
Doğru yolda oldu.
Dayı gördün mü, eşeğe getiriydi.
Eşekle ne yapıyordu acaba? Bence Ahmet bu yolları kullanmaydı.
O buradan Yakakent'e gidiyordur ha.
Of, sise bak. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor lan. <laughs> Nereye gidiyoruz? Oo, sise bak maşallah. Göz gözü görmüyor. Emo da geliyor mu? Sırlar dünyası oldu. <laughs> Yani gerçekten yaylaya çıktık ya. Harbi harbi yayla yolu gibi, baksana şuna. Tamam güzel güzel de nereye gidiyoruz ama? Yani konum burayı konum nasıl yol olarak görüyor ya? Allah Allah. Araba geliyor lan. <laughs> Buradan araba geçiyor vay be. O kadar yollar gördük de burada yol geçiyor. Araba geçiyor. Oğlum biz bayağı yukarı çıkmışız ha. Demin böyle bir açıklıktan aşağıyı gördüm de. <laughs> Korktum lan. Bayağı bayağı yukarı çıktık lan. Baksana. Bulutların üstündeyiz resmen. <laughs> Şuraya bak. Ne yaşıyoruz acaba? Allah'tan sisten aşağıyı görmüyoruz yani. <laughs> Çok yüksek. Harbiden çok yüksek. Ama soğuk yok nedense, anlamadım. Temiz hava. Şuralara bak ya. <laughs> Oğlum buralar güzel de ne bileyim. Nereye gidiyoruz acaba?
Oo,
Ana bu bardağı hatırladım da aynısı bende de var. Hatırlıyor musun? Şeyde almıştık.
Benim bardağım değil mi lan o?
Hediye gelen bardaklar. Olabilir mi bilmiyorum. Ah, semavere bak. Kuduş mu atmış içinden, patlıyor nasıl? Oo. Şey gibi, füze gibi duruyor. Evet, manzaramız. Gece nasıl gideceğiz bilmiyorum yani. Gündüz kaybolursak gece her türlü kayboluruz diye düşünüyorum. Bugün iyi yol yaptık, iyi. Buradan pek güzel manzarası yok ya. Yollar daha güzeldi ya. Güzel duruyor. Oh, biraz oturup kalkarız zaten ya.
Eline koluna sağlık. Çay için teşekkür ettik. İnşallah bir daha gelmeyiz ama. <laughs> Haberleşelim. Haber et oğlum, geldim Bafra'ya. <laughs> Emrullah'la birlikte şu eve gülüyoruz. Bak 3 tane taş tutuyor. Bir tane de demir halat bağlamışlar. <laughs> Ulan ne güldük ya, adamlar 3 tane taşla ev tutturmuşlar. <laughs> Ahmet kardeşime teşekkür ediyorum. Videolarımı böyle burada görev yaparken zaten sürekli izliyor. Yani teşekkür ediyorum kankam. Eline koluna sağlık. Biz de güzel ilgilendi. Buradan da ona selam olsun diyelim. Biz şimdi tekrar Dikmen'e ineceğiz ama farklı bir yoldan. Biz farklı yerden gelmişiz. Zaten belliydi. Biz böyle yaylalardan, ormanlardan gittik anasını satayım. Ha, kötü mü oldu? Yok, güzel oldu bence. Şu normalde ana yol hani az aşağıdan bir asfalt yola şey yapıyormuş, bu yol çıkıyormuş. Asfalttan beri gideceğiz yani Dikmen'e. Oradan da memlekete döneceğiz. Ata bak lan, ne güzel. <laughs> Aa, buradan sonra ana yol herhalde. Ulan ne güzel yolları varmış. Ben de diyordum buranın yollarını niye yapmıyorlar diye. Vay anasını. Nereden gidiyoruz ama? Buradandır herhalde. Ana yol buraya benziyor. Evet. Oo, baraj mı var la burada? Dikmen yoluna doğru bağlanıyoruz. Ya biz az ileride bir köprü var. Oradan girmişiz. Erken girmişiz yani. Aslında konum oraya gösterdi bize giderken. Bu yoldan geldik zaten. Biliyorsunuz sabah. Sabah da değil de öğleden sonra. Şu ileride bir köprü var. Oradan beri dağlara çıktık. Normalde buradan ana yol varmış. İşte konum en yakın neresi oraya gösteriyor bize. Öyle olunca olsun. Böyle yayla havası <laughs> almış olduk. Hiç bugün almamışız sanki de. Bir de gittik burada aldık yani. Kızılan zaten bizi bayağı bir yordu. Soğuktan dolayı. Yoksa yollar güzeldi. Olsun. Güzel bir gündü. Devam ediyoruz. Bakalım. Videoyu bitirmiyorum. Daha yolum var. Sonunda denizi gördük. Keşke denizi gündüz görebilseydik. Büyük ihtimalle siz hiç göremiyorsunuzdur. <laughs> Çünkü video geniş açıda. Olsun. Yola çıktık, Yakıkent doğru gidiyoruz. Denizi gerçi bugün hiç görmedik değil mi? Hep dağlarda, bayırlarda gezdik ya. Yani şu tepelerde falan gezdik bugünden beri. Altın elbiseli adam diyor ya. Her zaman diyor daha fazla gidilecek yol vardır. Harbiden de öyle ya. Mesela ben buralarda her zaman her yere gittiğimi sanıyordum ama her zaman her seferinde farklı gidilecek yerler olduğunu fark ediyorum. Her zaman yapılacak daha fazla, daha fazla sürüşler ve daha fazla yollar var.
Üzerime hep açık geldim.
Niye?
Hiç kapattığında hiçbir şey göremiyorum. Yollar zaten
Oğlum beni takip edecektin. Bir yerde köpek vardı. Onu var ya iyi kurtardın.
Oğlum köpek can çekişiyordu lan orada.
Ölmemiş miydi?
Yok. Can çekişiyordu orada.
Oğlum ona mı ağladın lan? Ay kıyamam ben sana. <laughs> Ağlama la, gece gece ağlama la. Bir şey olmaz la.
Güzel gazlamaydı. 250 kilometre yol yaptık.
250 he? Evet arkadaşlar, memleketimize geldik. Güzel bir gündü. Hep yayla gezdik bu havada ama. Videonun kapanışını da burada yapayım. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bugün Emrullah'la birlikte iki Dominar gazladık. Ver elini ver. El çarpılma. Evet, bu videoyu da burada bitiriyorum. Görüşmek üzere, bay bay.